Lilacığım.
Nasılsın Şahika?
Ben çok iyiyim hayatım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yiğit için aradın herhalde.
Yo ben şey diyecektim.
Lilacığım merak etme. Yani Yiğit'e bir şey söyleyecek halim yok. Ayrıca bana bayılmadığını biliyorum. Ama aşk böyle bir şey işte. Sevmediğini bile arattırır insana.
Ya Yiğit'ten bir haberin var mı? Yani ne zaman dönecek?
Biraz önce konuştum. 2 hafta sonra dönecekmiş.
Öyle mi? Tamam, çok sağ ol.
Sana kesin gününü haber veririm istersen.
Çok iyi olur.
Benden haber bekle canım.
Tamam, sağ ol.
Ha şöyle. Sen de gel yamacıma bakayım.